Hazreti Şeyh Bişri Hafi Kattesallahu Sırrahul Aziz Bu Zat-ı Şerife'de azim bir riyazet mücahidesi vardı. Merv şehrinde doğmuş, Bağdat vilayetinde vefat etmiştir. Tevbe-i Nasuh eylemesine sebep şudur yerde bulduğu bir kağıt parçası üzerinde Bismillahirrahmanirrahman yazısını öpüp başına koydu. Miski amber kokularını sürüp sakladı. O gece rüyasında Ya biş, sen benim adımı güzel kokularla ağırladın. Benim ululuğum ve izzetim hakkı için ben de senin adını iki cihanda hoş kılacağım.'' kelamlarını işitip uyandı, ağladı, istiğfar edip nasuh tevbesi eyledi. Hak Teala aşkından öyle hayran oldu ki ayağına ayakkabı giymezdi. Onun için hafi derlerdi. Hafi, yalın ayak yürüyene derler. Niçin ayakkabı giymediğini sordular. Hak Teala, yer benim döşeğimdir buyurduğu için dedi. Hatırlayınız, Peygamberi Zişan birisinin cenazesiyle giderken ayakları parmağı ucuyla durmuşlardır. Bu hali sahabe-i kirama şöylece buyurdular. O kadar çok melaike vardı ki üzerlerine basmayayım diye. İmam-ı Ahmet bin Hanbeli Bişri'yi çok sever, yanına sık sık gelir. Dedi ki, Ahberini anillah. Şakirtler bir divaneye bu kadar ziyaretleri sebebini sual ettiler. Ben ilmi ondan çok bilirim fakat o Allah'ı benden çok bilir buyurmuştur. Bilal-i Havvas bir yolculukta arkadaş olduğu zatın Hızır olduğuna kanaat getirmiş, Allah rızası için huviyetinizi doğru söyleyin demiş. Hızırım cevabından sonra İmam-ı Şafi hakkında ne dersin? Kutuplardandır. İmam Ahmet bin Hanbel, Sıddıklardandır. Bişri hakkında ne dersin? Onunla Allah arasına giremem demiş. Kırk yıl arzuladığı bir yanı nefsine vermedi. Beyler buyruğuyla kazılmıştır diye arktan su içmedi. Çok soğuk bir günde çıplak, üşüyen birisine arkasındaki kebesini verdi. Kendi üşümeye başladı. Fakire, kebe almaya param yoktu. Onun için benimkini verdim dedi. Sordular, bu rütbeye nasıl eriştin? Müddeti Müddetim ömrümde Cenab-ı Cenab Hak'tan başkasına de, halimi, halimi söylemedim, söylemedim dedi. Bişr Hazretleri, Fakirin üç kısım olduğunu buyurur. Birincisi, kimseden nesne istemez, verirlerse de almaz. Bu kavim ruhanilerdendir. Hak'tan başkasına muhtaç olmaz. Gönüllerinden ne geçerse Cenab-ı Hak ihsan ede. İkincisi, halktan bir şey istemezler. Verirlerse alırlar. Bunlar gönül ehlidir. Evasıt derler. Üçüncü sabr ederler. Nefislerine arzu vermezler. Hacca niyet eden sofiler, Bişir'le yollaş olmak isterler. Bişir hazretleri, üç şartla der. Erzak götürmeyeceğiz. İki, kimseden bir şey istemeyeceğiz. Üç, verirlerse almayacağız. Onlar dediler ki, Hiçbir şey götürmeyelim ve kimseden de istemeyelim ama nesne fütuh olursa reddedemeyiz dediler. Bişr, mütevekkil değilsiniz. Hacılara dayanıp giderseniz sizinle yoldaş olamam dedi. Dört bin akçası olan bir zat, Bişr hazretlerine müracaat ederek haccı şerife niyet ettiğini beyan eyledi. O, dervişlere tasadduk et dedi müracaat eden zat, haccı tercih ediyorum deyince, o para helal değildir, faidesiz olur dedi. Hazreti Risalet Penah Efendimiz bir gece rüyasında buyurdular, Ya Bişr, Hak Teala Hazretleri, akranın arasında senin için yüksek tuttuğunu bilir misin? Bilmem dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz buyurdular ki, sünnetlerime uydun, karındaşlarına nasihat verdin, ehli beytimi sevdin onun için. Bişrin sözü, ölümden korkanın gönlünde şek vardır. Mü'min olan ölümden korkmaz. Çünkü ölüm, Hak alaya ulaştırıcı olup, mü'minin ondan kaçmaması lazımdır. Bişir Hazretleri, Bağdat şehrinde bulunduğu zaman, Bişr yalın ayak yürüdüğü için hayvanat sokakta terslemez idi. Bir gün bir zatın hayvanı sokakta tersledi. Sahibi feryat ederek ve ağlayarak Bişr öldü dedi. Nereden anladın dediler. Hayvanım sokağa tersledi. Onun için dedi. Tahkik ettiler. O saat içinde Bişr dünyadan gitmiş. Kaddesallahu ruhahu. Bişir Hazretleri teslimi ruh ederken fakir bir yoksul geldi. O halde iken gömleğini çıkarıp ona verdi. Aba içinde can verdi. Mehmet Zaid Kotku Hazretleri Teskiretül Evliya kitabından alınmıştır. Seslendiren Abdullah Can